Peki Jimmy Cabot iddiaları için ne diyorsun? Yani muhakkak bu pandemiyi atlatacağız ve yeniden tabii transferleri bolca konuştuğumuz dönemlere geçeceğiz ama şimdiden tabii yurt dışında yazılan bazı isimler var. Önce şunu sorayım, Jimmy'yi konuşuruz ama gerçekten Beşiktaş kanat oyuncularından gereken verimi alamadı mı son dönemde?
Aslında kanat oyuncularının gereken verimi alamadı, doğru. Kanat oyuncuları kötü mü? Değil. Fakat baktığınız zaman çoğu kamp görmemiş. Yani Beşiktaş'ın kampını görmemiş. Mesela Tyler Boyd kendi turnuvasından geldi, kıta dışından. Diaby son dakika gelen bir isim. İşte N'Koudou bir sakatlık geçirdi. Yeteri kadar hazır değildi. Aslında kanat oyuncuları kötü değil. Kağıt üzerinde baktığınız zaman. Diaby Beşiktaş'tan önce Galatasaray'ın da gündeminde vardı. Ben duydum yani Galatasaray'a da teklif edildi. Galatasaray'da ilgilendi. Sonra vazgeçtiler. Yani kötü oyuncular değil. Fakat zamanlama çok yanlış.
Evet.
Transfer zamanlamaları çok yanlış. Bu da kulübün suçu değil. Diğer kulüplerde de bu böyle. Bu bizim ligimizin kültüründen kaynaklanıyor. Yani mesela İngiltere'de transfer bitti, lig başladı, transfer bitti. Bu bizde de olması lazım. Aynı anda başlayıp bitmesi lazım. Transferin ligin 3. 4. haftasına kadar gelmemesi lazım. O saatte gelen adamlar o takıma alışana kadar. Mario Gomez bile sorun yaşadık geldiği zamanlar. Mario Gomez yani Alman milli takımının golcüsü. Bundesliga'da yıllarını vermiş bir adamdan bahsediyor. O bile sıkıntı yaşadı. Cenk Tosun oynadı ilk geldiği zamanlar. Düşünün. Dolayısıyla bu transferlerin zamanlaması yanlıştı.
Evet.
Bir de sıkıntı şu bence. Forvet sakatlığı, Beşiktaş'ta forvet sakatlığı kanat oyuncularına ekstra yükler getirdi. Tabii ne yapacaklarını şaşırdılar biraz. Ama bu sene ben sol kanada çok oyuncu baktıklarını sanmıyorum. N'Koudou, Caner'le önce anlaşacaklar.
Hı hı.
Alanya'dan N'Sakala ciddi anlamda gündemde bitirebilirlerse solda N'Sakala, Caner, N'Koudou'nun olduğu bir kulvardan bahsediyoruz. Yani oraya dördüncü bir ismi sokabilmek kolay değil bence. Hele hele şu parasızlıkta, şu maddi imkansızlıkta. Biraz sağa kayacaklar. Yani sağda da biliyorsunuz ki Lens, Tyler Boyd ikilisi var.
Evet.
Onun dışında diğer bir kiralık gidecek. Alabilirlerse bir tane oraya alacaklar. Ama burada tabii Lens'in yapacağı indirim çok çok önemli.
Hı hı.
İstiyorsan Jimmy'ye gelelim, Fransa'daki oyuncuya.
Aynen konuşalım onu da, evet.
Jimmy 26 yaşında.
Cazip mi gözüküyor Beşiktaş adına sence?
Şimdi bakın Beşiktaş'ın transfer listesindeki birinci kriteri söylüyorum. Bonservisi elinde. İkincisi sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış. Ama o kulübü, o oyuncuyu işte bir sene para vermemek için bırakabilir bedava.
Evet.
Alacaklarına karşı bırakabilir. Böyle oyuncular üzerinde bakılıyor. 3 kiralık. Kiralayacağı oyuncular. O kiralık da kulübüne para vermeden. Yani kulübü diyecek ki ben de kenarda durup ben buna para ödeyeceğim bu oyuncuya.
Hı hı.
Ben Beşiktaş'a veririm. En azından orada oynar. Beşiktaş'tan da ben kiralama bedeli istemem diyen bir kulüp bulurlarsa bunları kovalıyorlar. Yani kriter bu. Kriter para.
Bu durum başarı getirir mi? Getirecek. Daha önce feda döneminde, feda döneminden sonraki süreçte yöneticilere sorduklarında bu transferlerin başarısını neye bağlıyorsunuz denildiğinde kendileri Allah'a şükürler olsun ki paramız yoktu dediler. Çünkü para olunca karşındaki menajerler, karşındaki rakip kulübün, yani oyuncu alacağınız kulübün yöneticileri ne yapıyor? Ya parası var, ona göre ya paralı olduğunu belli etmeyeceksin pazarlık yaparken. Şimdi Beşiktaş'ta para olmadığı kesin artık. Dolayısıyla bu sene ben Beşiktaş'ın transfer döneminin verimli geçeceğini tahmin ediyorum. Şimdi Jimmy 26 yaşında, Beşiktaş'ın listesinde var olan bir isim.
Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor değil mi bu?
Sözleşmesi bitiyor.
Evet, can sıkılan bir nokta.
Beşiktaş'ın listesinde var olan bir isim. Ben bugün teyit ettim. Ama çok da şansı yukarıda değil. Bu biraz hocanın vereceği rapora bağlı. Sergen Yalçın'ın vereceği de rapora bağlı. Çünkü başka isimler de var olduğunu söyleyebiliriz. Başka isimler olduğu için Jimmy biraz alt sıralarda kalıyor.
Var mı senin duyumun peki bizimle paylaşabileceğin?
Yok. Şu an için yok. Ben de açıkçası çok böyle kovalamıyordum transfer haberleri. Fakat şu YouTuber olduk ya. Bu süreçte ne yapalım ne edelim de biraz transfer için sağa sola araştırdık. Öyle çıktı bunlar yani bu bilgilerde. Ama hareketli bir dönem geçirecek Beşiktaş yaz döneminde. Çok da farklı bir şey olacak yalnız bu yazın Çiğdem.
Ne gibi?
Diyelim lig başladı Haziran'ın ortasında. Ağustos'un sonunda bitecek gibi düşünelim. Çünkü hafta hafta ilerlemek istiyorlar. İşte yayıncı kuruluşunda haklı olduğu noktalar var. Kulüplerin de, TFF'nin de. Ama aynı zamanda lig oynanırken transfer dönemi de devam edecek. Şimdi senin en kritik haftaların, golcün, işte ne bileyim kanat oyuncu, stoperin, X bir kulübün gazetede işte falanca kulüp stoperle ilgileniyor, falanca kulüp forvetle ilgileniyor. O sırada oynayan forvet, o sırada oynayan stoper için sıkıntı değil mi?
Doğru.
Şimdi daha önce lig devam ederken transfer dönemi yoktu. Sadece ligin arasında olurdu. Ama lig devam ederken transfer devam ederse aynı paralelde, yani bazı oyuncular oynayan bazı oyuncularla seneye devam etmeyeceğin sinyalleri basından gelirse büyük sıkıntı yaşarlar.
Değil mi? Mental anlamda oyuncu adına bir takım sıkıntılar yaratabilir diyorsun.
%100. Burada yani bence Türk futbol tarihinin en zor transfer dönemi olacak kulüplerimiz için. Hem kadrodaki oyuncuya hissettirmeyeceksin bunu.
Aha.
Çünkü adam oynuyor. Belki şampiyonluk yarışındaki takımda oynuyor.
Tabii.
Hem de o transfer görüşmelerini gizli gizli yapacaksın. İşleri çok zor.
Değil mi? Bir de basına yansıyacak tabii bir takım haberler olacaktır, isimler olacaktır.
Mutlaka yansıyacak.
Doğru söylüyorsun.
Yani işte Jimmy haberi doğru bir haber. Onu söyleyebilirim. Yani Jimmy net.
Peki.
Bununla ilgili bir video analizi de koyacağım akşam zaten.
Yani sadece Jimmy değil, birçok isim aslında listesinde var diyorsun Beşiktaş'ın.
Evet, evet. Önerilenler var. Beşiktaş'ın ilgilenmedi. Önermişsin.
Hı hı.
Beşiktaş ilgilenmedi. Bak önerilmiş ama. Sormuşlar falan filan. Önerilenler var. Listeye almış Beşiktaş. Önerilenler var. Bir de zaten o önerdikleri listede. Öyle 3 gruba ayırabileceğiniz futbolcular var yani transfer listesinde.
Peki Beşiktaş'ın bir oyuncusunun açıklamasıyla devam edelim istersen.
Olur.
Kevin Prince Boateng açıklamalar yapmış Sky Sport'a. Bir ekranlarımıza o açıklamaları getirelim sevgili izleyenler. Üzerine de biz konuşalım.
Beşiktaş'ın Ganalı futbolcusu Kevin Prince Boateng Sky Sports'a konuştu. Yıldız futbolcu Beşiktaş, İstanbul ve İtalya'daki günlerine dair açıklamalar yaptı. Beşiktaş'a gelmekten dolayı duyduğu mutluluğu dile getiren Boateng, teknik direktör Sergen Yalçın'dan övgüyle bahsetti. Boateng, "Beşiktaş'ta yeniden kendimi buldum. Benim için çok doğru bir tercih oldu. Takım arkadaşlarım ve teknik direktörüm Sergen Yalçın'la kendimi tekrar çok iyi hissettim" dedi. Fiorentina'daki günleriyle ilgili de konuşan Boateng, "Floransa'ya indiğim andan itibaren içimde büyük bir kararlılık vardı. Şehir güzeldi, taraftarlar sıcaktı. O ilk anları çok sevdim. Çok az oynama fırsatı buldum. Bu durumdan mutlu değildim, kızgındım. Gerçek Prince Boateng'i gösteremedim. Bir insanla ya iyisindir ya kötü. Biz Montella ile birbirimizi anlayamadık. Montella futbolun yıllar içinde çok değiştiğini anlayamıyordu" dedi.
Peki Serdar, bu açıklamaları bir konuşalım sen. Boateng'e katılıyor musun gerçekten hem Sergen'le? Çünkü Sergen Hoca'dan övgüyle bahsetti. Beşiktaş'ta kendini yeniden buldu mu sence?
Evet, hızlı bir başlangıç yapmıştı açıkçası.
Evet.
Bu pandemiye kadar çok iyi gidiyordu, salgına kadar. Ve kendini yani mutlu olduğunu, yüzünün güldüğünü çok rahat hissedebiliyorduk biz de. Halen de öyle ve Beşiktaş'ta kalmak için çaba sarf edeceğini de söyleyeyim. Yalnız şöyle bir durum var. Boateng bu sene 10 maç oynarsa bir dahaki sezon Beşiktaş'a otomatik olarak kiralanıyor diye bir madde vardı. 1,5 milyon euro yıllık ve ilk baktığınızda böylesine bu seviyedeki bir oyuncu için yıllık 1,5 milyon euro iyi bir rakam. Bakın çok iyi bir rakam. Fakat şimdi salgından sonra ekonomi tabii eskisi gibi değil. Dolayısıyla Beşiktaş yönetimi de bu 1,5 milyon euroyu ödeyemez.
Aynen öyle.
Boateng'le yakın zamanda bir görüşme yapacak yönetim. Oyuncu diyecekler ki biz seni kiralamak istiyoruz fakat sen kulübünle hem biz konuşalım hem sen de konuş Fiorentina'yla. Bu 1,5 milyon euro yarı yarıya ödeyelim. Yani yarısını biz ödeyelim. Veya %60'ını biz ödeyelim, %40'ını kulübün ödesin. Sen de istiyorsan hani biraz kulübünde indirim isterse kadrodaki oyunculardan sen de bunu sağlarsan ve burada kalmak için elini taşın altına sokarsan sevinirim diyecekler. Oyuncu da istiyor ve bunun için yakın zamanda gelecek zaten. Mecburen gelecekler. Artık lig başlayacak mı başlamayacak mı bunlar yakın zamanda belli olacak. Boateng'in tercihi Beşiktaş'ta kalmak ama o 1,5 milyon euro Beşiktaş için sıkıntı. O parayı biraz aşağı çekmeye çalışıyorlar. Eğer çekerlerse kalır. Eğer çekmezlerse çok net söylüyorum, Beşiktaş yönetimi Boateng'den vazgeçer. Çünkü öncelik kulübün mali açıdan ayakta kalabilmesi.
Tabii ekonomik durumu. Peki yine bir belirsizlik söz konusu orada da.
Evet.
Beşiktaş'ın transfer gündemini konuştuk. Mevcut oyuncularıyla ilgili değerlendirme yaptık. Bir de Beşiktaş'ın eski futbolcusu Veli Kavlak Aspor'un sorularını yanıtladı. İstersen onu dinleyelim.
Olur.
Üzerine detaylarını konuşacağız sevgili izleyenler. Sakatlığından dolayı şu anda futbol oynayamıyor Veli. Neler yapıyor? Sorularımızı yanıtladı, izleyelim.
Yani uzun bir süredir bu problem zaten bende daha işte 2015'ten çıkmadan önce daha tamamen sıkıntıya dönüşmeden önce daha zaten sakatlık bende vardı 2011'den itibaren. Ama bir şekilde bunu işte fizyoterapistler eşliğinde, doktorlar eşliğinde kontrol altında tutabiliyorduk. Ama işte maalesef bir yere kadar getirdik. Ondan sonra da olmadı. Sonra işte üst üste gelen ameliyatlar. Onlar, oradaki detaylara girmek istemiyorum. Orada çok şeyler oldu Hakan abi. Ya önemli olan şu an daha iyi gidiyor her şey. Fizik tedavi eşliğinde, işte doktorlar eşliğinde burada çalışıyorum. Koşmalara da başladım. İnşallah en kısa zamanda yine sahalara dönebilirim.